Raylı dolaplarda malzeme seçeneklerinden bahsedecek olursak bunu üç grupta farklı bir şekilde anlatabiliriz. Gövde, çekmeceler ve kapak gibi sıralayabiliriz. Gövdede genelde modüler sistem dediğimiz sistemleri tercih etmenizde fayda var. Bu tür sistemlerde dolap birleşmeleri dört santim kalınlığında olup dolabın daha uzun ömürlü olmasını sağlıyor. Kapaklarda ise hafif ve sessiz çalışan sistemleri tercih etmenizde fayda var. E, rulmanlı sistemlerde e, çoğu firmada kullanıldığı zaman sıkıntı yaşanabiliyor. E, günümüz teknolojisinde pek tercih edilmiyor artık. E, bundan sonraki e, imalatlarda daha çok sessiz çalışan yerden tavana sistemler tercih ediliyor. Çekmecelerde ise sessiz çalışan frenli sistemleri tercih edebilirsiniz. Bu tür çekmeceler daha uzun ömürlü ve sizin kullanımınızda daha rahat oluyor. Dolap iç dizaynlarına geldiğimizde ise e, asansör askı kullanarak elinizle ulaşamadığınız askılara daha rahat ulaşabilecek şekilde dizayn edebilirsiniz. E, bunun yanında kravatlık, pantolonluk, kemerlik gibi aksesuarlar kullanaraktan dolabınızı daha ergonomik hale getirebilirsiniz. Ray dolaplarda malzeme seçeneklerinde şunu da unutmamak gerekiyor ki her zaman uzman bir kişi tarafından yönlendirilip daha güzel şeyler seçebilir, onlardan yardım alabilirsiniz.